Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Zepeto'da çok güzel bir korku oyunu oynayacağız. Ama nasıl bir korku oyunu olduğunu bilmiyoruz açıkçası. Ee, perili ev miydi, köşk müydü?
Perili ev.
Perili ev olarak geçiyor. Şimdi bakalım nasıl bir oyun. Herkese ilk kez Zepeto'dan oynuyoruz. Herkese iyi eğlenceler, iyi izlemeler diliyoruz. Hadi kızlar.
Arkadaşlar siyah saçlı olan annem.
Evet, burada Melisa teyzemiz oluyor. Ee, İpek de şu sarı saçlı Prenses İpek yazıyor zaten, biliyorsunuz. Ben de annesi olarak Buket ismim burada bu şekilde. Şimdi oyuna başlıyoruz. Hadi kızlar, ama birbirimizi kaybetmeden gidelim, olur mu? Şimdi önce nereye gidiyoruz? Bu kız kim ya?
Zombi var.
Bu ne? Ne oluyor buna?
Zombi.
Ay, zombi mi oldun sen?
Cadılar Bayramı herhalde bu.
Aa, perilik ev olduğuna göre arkadaşlar şurada birileri daha var. Bunlar...
Bilge falan havada uçuyor bak.
Aa, bu kim? Hey, sen ne yapıyorsun burada?
Aa, süpürgeye bindim.
Bindin mi? Ben de bineyim.
Gel.
Binemedim. Süpürge.
Burada bak uçuyor.
Süpürge. İpek zaten benden önce koştuğu için biner.
Hayır hayır, şurada da var.
Neyse dur bakalım kızlar. Çok dağılmayalım. Sizi göremiyorum çünkü. Aa, mezarlığın içerisinde zombi çıkıyor. Gördünüz mü? Çok güzel. Hayal et. Ne yapıyorsun sen burada? Ay, çok tatlışlar.
Aa bak, mezarın içinden ben çıkıyorum.
Sen nereye nasıl?
Elim bak.
Sen neredesin ya?
Bak bak. Önündeydi.
Aa evet.
<laughs> Böyle yapıyorum.
E, ben niye giremiyorum mezarlığa? Biz biz gi- Ha.
Oraya tıkla. Sen de gireceksin.
Ha, anladım. Çok güzelmiş.
Anne beni gördün mü?
Ha, gördüm. Sen herkesin önce zaten oraya gir, zıpla. Şimdi burada ne varmış bakalım. Burada bir şey yok. Arkadaşlar ben de yapayım bari. Görüyorsunuz zombi oldum. Şöyle göstereyim kendimi.
<laughs>
Ay, ben çok şirin bir zombi oldum ya.
Ben de.
Neyse arkadaşlar, şimdi ne yapıyoruz? Perili ev dediği yere gidelim mi?
Yavaştan eve girelim ben.
Hadi gidelim bakalım. Evde neler bekliyor bizi? Hadi arkadaşlar. Gidiyoruz.
Wow.
Oo, ev. Değişik bir ev arkadaşlar burası.
Kocaman bir ev. Ay burada heyal, hayal, hayalet diyecektim. Hayalet var.
Hayalet mi var?
Şeker mi götüreceğim?
Şeker aldım elimden.
Aa, bir dakika, aynada bir şey var. Aynaya dokundunuz mu kızlar?
Ha bak, sana da bomba verdi size. Bana şeker verdi.
Ha şey, aa bana da bir şey verdi. Elinde bir şey var ama.
İşte ondan bana da verdi şeker.
Aa, şey, hayalet çıktı aynadan. Gördünüz mü kızlar?
Evet.
Çok güzel. Şimdi nereye gidelim bakalım? Birazcık dolaşalım. Önümden çık. İpek önüme geldiği için yürüyemiyorum arkadaşlar.
Benim elimde bomba
Bakayım burada neler varmış.
Burada bir kazan var.
Ha, evet. Bir basalım düğmeyle ama bir şeyler basınca elimize bir şeyler geliyor.
Evet.
Benim elimde şimdi ne var? Aa, kuru kafa almışım. Evet, oturdum. Kuru kafa yiyorum bu arada. Ne?
Ee,
Kuru kafa mı yiyorum? Kurabiye mi yiyorum? Ne yiyorum böyle?
Oha! Yüzü şişmiş.
Değişik. Evet, çok değişik.
evet.
Arkadaşlar bana bir şeyler oluyor.
Senin yüzüne ne oldu be?
Ne bileyim ben. Aa, çok çirkin olmuşum. Ne yedim ben böyle? Sakalım mı çıktı ne?
Büyülendin.
Zehirlendim mi yoksa bir şeyler mi yiyip duruyorum anlamadım. Kalksam kendime gelirim belki. Bakayım tipime. Ha, şimdi iyi gibiyim sanki değil mi?
Ben
Evet.
Hmm.
Biraz daha normale dönmüşsün.
Tamam.
Yukarı kata çıkalım mı?
Yukarı kata mı? Hadi çıkalım. Bakalım yukarıda neler varmış arkadaşlar. Hep birlikte bakalım.
bu arada şey ele mi basıyoruz elin, elimizdekini bırakmak için?
Evet.
Ele basıyorsak evet onu da tamam ben de bıraktım bu arada.
Yukarıda bekliyorum.
Bakalım geliyorum kızlar. Bu nasıl bir geliş ya? Vallahi öyle çıkamıyoruz. Arkadaşlar buradaki tabelaları gördünüz mü? Değişik biliyor musunuz? Çerçeveler.
Şey, tablolar.
Tablolar, tabela diyorum. Burada şeyler var. E, mezarlık var. Aa, ne oluyor bana?
Aa!
Uyudum. Burası uyuma yeri mi sanki? Bildiğiniz uyudum arkadaşlar.
Benim arkadaşım.
Bayılmış gibisin.
Bayılmış gibi oldum. Evet birdenbire.
Gel bakalım.
Ne tarafa gidiyoruz şimdi bakayım.
Bu odaya girdik biz, gel. Hemen karşısındaydı, buradayız bak.
Heh. Evet burası neymiş bakalım. Yatak odası.
Makyaj yapıyorum.
Aa, burası da değişikmiş. Çok da bir şey yok açıkçası. Bakalım. Hmm. Makyaj yapıyoruz. O çok güzel zaten. Bakar mısınız arkadaşlar? Öpücük de gönderiyoruz. <laughs> Hay çok komik.
Ben daha güzelim.
Herkes güzel.
Hayır.
Şimdi bu odaya gidelim hemen.
Hayır giremiyorum ya. Burada kapı var.
Neden?
Anne itme.
Burada bir şey yok zaten. Aa, gizli bir kapı buldum.
Aa.
Gizli kapı dediğin tuvalet mi?
Evet.
<laughs> Yani.
<laughs>
Hayır şey yaptı.
Oo, burası.
Kitap vardı.
Kuş.
Kitap vardı üstüne tıkladım.
Hı hı. Kitabın üstüne mi tıkladın?
Aa oturuyorum.
Ha, burası da bir banyo arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Tamam buradan da çıkalım o zaman. Gizli oda dediği de banyoya çıkıyor arkadaşlar.
Hayır şey.
Burada ne varmış? Hmm, değişik şeyler. Çıkalım. Birazcık böyle duvarlara çarpıyoruz giderken. Evet, şimdi burası ne? Burası balkondur büyük bir ihtimal. Nerede?
Evet.
Balkonda mı? Ha, bizim yanımızdaymış. Bir arkadaş daha geldi. Aa, balkon çok şık.
Oo.
Çok güzel gözüküyor değil mi arkadaşlar?
Çok güzelmiş. Aa, kız atladı aşağı.
Muhteşem. Aşağıya kim atladı ya?
Kız.
Hmm. Bence balkonu güzel.
Bu arada size Merhaba diyorum.
Merhaba diyoruz da kız gitti. Evet. Şimdi hangi odaya giriyoruz? Perili ev dediği burası mı oluyor yani? Şu odaya girelim bakalım.
Buraya git.
Aa, burada bir şeyler var. Bana bir, bir şeyler alıyorum. Ne yapıyorum ben be? Değişik şeyler.
Nerede? Nerede?
Ne yaptığımı bilmiyorum. Orada bir şeylere baktım ama. Aa, burada bir el çıktı. Burada çok bir şey yok bu odada.
İksirler var.
Evet, iksirler var ama iksirlerde de tıkladım, çok şey olmadı.
Çok bir şey olmadı.
Evet, şimdi girmediğimiz oda var mı kızlar?
Hayır.
Yok mu gerçekten?
Şurası var.
Neresi? Bakayım. Biz oraya girmedik mi hiç?
Yok.
Bakayım.
Ay!
Burada ne varmış? Kitap varmış.
Bir tane kedicik var.
Ha. Elime ne aldım ben yine? Bir şeyler aldım ama ne aldım bilmiyorum. Bakıyorum. Oo, burada da. Yine mi uyuyorum ben? Bana ben buralara tıkladığım zaman bana bir şeyler oluyor arkadaşlar.
Ben de uyuyorum ki orada.
Nerelere?
Ee, sandalyede uyuyakaldım. Çok mu yorgunum acaba? Bilemedim yani.
Ben de sen bayılıyorsun.
Evet, şu elimdekini de bir bırakayım.
Aynısı bana da oluyor ama orada.
Orası demek uyku yeri. Si- sihirli perili ya, ondan olabilir. Neyse, çıkıyoruz değil mi buradan da?
Evet.
Ee, çıkamıyorum. Hı. Başka kat var mı arkadaşlar?
Yok.
Burada da mezarlık var.
Burada da
Aha, sen ne yapıyorsun? Hadi iyi geceler.
uyuyorum içinde.
İşte burada uyuma yerleri var galiba, değil mi? Evet.
Yani biraz büyülü olduğu için
Evet arkadaşlara da göstereyim şöyle. U- uyuyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Ben de değil mi?
Şöyle. Ekranı birazcık büyüttüm ama. Şimdi ne yapıyoruz? Burada bir şey yok.
anlamadım. Burada aa, bunun
Aşağıya mı atlıyoruz? Hoppa.
Aa,
amacı ne? Oyunun ama anlamadım.
Oturdum. Oyunun amacı perili köşk dediği.
<laughs>
E, ben de burada keyif yapıyorum şu an. Habire bir keyiflilik var. Yine uyuyorum. Aa, çok enteresan. Evet. Perili köşk dediği bir yermiş burası. Burada olabilir.
Köşkü mü inceliyoruz yani?
Ee, ben burada oturdum. Niye oturdum onu da anlamadım.
ben de ben çekiyorum.
Siz, sen mi yemek yiyorsun şu an? Ha, tamam. E, burada pek bir şey olduğunu görmüyorum kızlar. Sizce bahçeye mi dolaşsak acaba?
Bir de bahçeye dolaşalım.
Hadi gidelim bakalım bahçede neler bekliyor bizi. Biz neden kapıdan dışarıya çıkamıyoruz acaba? Yani şuradan dışarı çıkamıyor muyuz?
Mesela arkadaşlar
Şimdi
Aa, ben kapıyı açıyorum. Açamıyorum. Ne yapıyorum ya?
açamazsın.
Hayalet gördüm, bağırıyorum. Gördünüz mü?
Bende hayalet yok.
Aa, az önce hayalet vardı. Ondan dolayı korktuğum için sanırım böyle bir bağırma, e, böyle bir korku şeyi aldım.
Barbie'ye bak kedide.
Arkadaşlar. Nerede?
Zombi gördüm ama.
Yok vampir.
Vampir ne haber? Zom- zombi.
Tatlı vampir.
Vampir diyorum ya. Zombi zombi.
Vampir.
Arkadaşlar bir de şu süpürgeyi merak ediyorum ben. Süpürge. Süpürgeye binemedim ya.
Oyuncak ay, ayı sekiz tane toplayacakmışız.
O oyuncak ayı mı toplayacağız?
Görev mi?
Ben
Aa evet. Yukarıda sekiz tane oyuncak ayı bulacağız.
Aa evet.
Hadi görevimiz başladı.
Bir tane buldum.
Nerede buldun? Bahçede mi?
Burada.
Ha, bahçede buldum. Tamam, ben de arka bahçe. Aa, ben de ağacın orada buldum arkadaşlar.
ben
Nerede?
Demek ki bize görev veriliyor. Ben de bir tane buldum.
Ha, şurada.
Devam edelim kızlar.
Buradakini aldınız mı?
ben ona hayır ben alabilirim.
Tamam, onu da İpek alsın.
Aldım.
Ben evin içine giriyorum o zaman kesin.
Onları bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Ee, bir tek hepimiz de ayrı ayrı mı toplanıyor ayıcıklar yoksa?
Yok, beş oldu. Ben bir tane almama rağmen beş oldu.
Ha, tamam.
Yani biz birlikte oynuyoruz arkadaşlar.
Okey o zaman.
Ee, ayıcık bahçede yoksa varsa söyleyin ama ben evin içinde şu an hiçbir tane göremedim.
Biz de evdeyiz.
Bahçeye iyice baktınız mı? Bu ne be?
Evet.
Hmm, bahçede görebildiniz mi başka?
Yok, yukarı katta vardır.
Hadi çıkalım yukarıya.
Ne kadar zor tırmanılıyor ya.
Yukarıya mı?
Evet.
Evet.
Bir tane burada var. Almak isteyen var mı?
Ben alacağım. Ben bir tane alacağım.
Fark etmez. Yeter ki toplayalım arkadaşlar. Süre var mı acaba?
Yerde. Baktığım yere bak.
Tamam. Evet, gidelim bakalım başka nerede varmış.
Bir tane de burada var.
Şurada var mı? Bir de ben bu odaya bakayım. Ayıcık var mı burada acaba? Burada ayıcık yok.
Balkonda.
Bakalım.
Balkonda da yok. Aa var.
Balkonda mı var? Şu an bir tane kaldı kızlar.
Aldım.
Onu ben buldum.
Onu da bul bakalım burada bak. Şu odada. Hadi bakalım sandalyenin üstünde.
Aldım.
Evet bulduk. Şimdi ne olacak? Görevimizi yaptık.
Ee, ne oldu şimdi?
Bilmiyorum ki bahçeye mi gitmemiz lazım? Zaten bahçeye gittik, o olan oldu gördünüz değil mi?
Evet, başlayayım.
Tamam, o zaman bahçeye inelim. Gene başka bir görev bize veriyor olabilirler.
Ya da anne, üstte görev şeyini tıklıyor.
Geliyoruz efendim. Ha, şu yukarıda mı? Bakayım. Bu yukarıda ne yazıyor? Ayıcıkla ilgili hiçbir şey yazmıyor.
Yok, orada hiçbir şey yazmıyor.
Oyunla alakalı olduğunu düşünüyorum. Bir yerlere böyle şey yaptığımızda.
Aa, diyor ki kır, e, kır düğününde bir oyuncak ayı bul diyor. Kır düğünü ama.
Yok o kır, ama biz kır düğünü yapmıyoruz İpek'cim. Bu kır düğünü değil anneciğim. Hadi uyuyalım, iyi geceler. <laughs> Kızlar şimdiki görevimiz bence biraz sonra söylenecek.
Evet, biraz oyalanalım.
Biraz oyalanalım, bir şeyleri basalım. Sonra oradan direkt ay, bir şey çıkacak bize büyük bir ihtimal. Ben sadece şu süpürgeye binemedim ama bineceğim, binemedim.
Onu
Bence de ama neden bu kadar geç veriyor acaba? Sizce?
Ben uçuyorum.
Hmm. Neymiş? Balkabağı mı oldum? Ne oldum bilmiyorum ki.
Ağaç. Bayağı korkunç.
Uhu, ben çok güzelim. <laughs> Ee, görev yok şu an. Kapıda kapıya tıklamıştık. Ondan sonra bir şeyler oldu. Şöyle bir gelelim bakalım. Hey hayalet, bize bir görev verir misin?
Anne koş koş yetişelim.
Hayalet, bize bir görev ver. Vermiyor.
Hayalet seni çok canım tanıdı.
Allah Allah. Ne yapacağız acaba?
Ay burada gidelim.
Yok arkadaşlar, bir görev yok.
Bu tarafa baktık mı?
Hangi taraf?
Evet.
Oraya hiç bakmadık. Hadi gidelim kızlar.
Zaten boşuna gelmiyor, hiçbir şey yok.
Gerçekten mi?
Evet.
Arka tarafa gitmiyor mu orası?
Yok.
Hmm.
Kapalı.
Anladım. Süpürge dur, Allah'ın belası süpürge. Yok, bastım ama binemedim.
Koş.
Süpürge. Yuhuu. Ay ne oldu? Heh.
Ha bindim.
Ay düştüm.
Ne?
Heh. Heh.
Dur orada öyle.
Hadi. Aa, aa.
Kızım.
Ha, o mu beni götürüyor?
Evet.
Ha, söylesenize, ben zannediyorum kendim gidiyorum. <laughs>
Ya sür oldu her yere git onu.
Kızlar, ben bir cadı oldum. Cadılar Bayramı'na hoş geldiniz.
Sadece öbür süpürge nereye gitti?
Çok güzelim. Evet, cadı olduk arkadaşlar.
Bilmiyorum.
Evet, görevimiz yok herhalde. Biz görevi başarıyla yerine getirdik. Bizler Perili Köşk'ün sahibi mi olduk yoksa ha? Olabilir mi?
Olabilir.
Evet, olabilir. O zaman ne yapıyoruz? Bilmiyoruz.
Evet üst katta dedin ya.
Ha, evet, siz oraya mı çıktınız? Ben bahçeden söyledim.
<laughs> Ben aa bak yine düştüm.
Aa, ne için acaba? Neden acaba?
Işıkları aç.
Şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Ee, şuradaki aynada şöyle tıklasam ne olur acaba? Yine bir sihir bir şey aldım.
Sen aşağıya araştır bakalım.
Şuna tıkla, başka bir şey aldım. Bu ne elimde?
Aa bayrak şekeri.
Bu ne? Ne aldım bilmiyorum arkadaşlar. Kaldım.
Ben başka bir yerde oturuyorum.
Ben uyuyakaldım gibi geldi. Mis gibi. Her yere dokunduktan sonra mı acaba dedim bize bir görev veriyor diye de ama tıklamamız mı lazım kızlar acaba?
Bilmiyorum.
Ne dersiniz?
Burada iksir kafayı.
Yani bilemedim ama buradaki sihirleri mi bir yerleri mi tıklayacağız?
Dur yiyecek.
Kuru kafa mı yiyoruz? Hadi kuru kafa yiyelim o zaman kızlar.
Evet.
Ben yiyor muyum bakayım bir kendime? Yo, öyle oturuyorum Leyla gibi. Kuru kafa da yok elimde bu.
Ama yemiyor.
Evet, yemek falan yemiyoruz. Yiyemiyoruz.
Ben yiyeyim mi?
Yemiyor ki.
Ben yerim.
Bakıyorum do- dolaplarda falan bir yere tıklayabiliyor muyuz? Şöyle mi? Nasıl? İyi mi? Ben iyi miyim?
Bir saniye hemen ayarlayacağım.
Eve karşı yapalım onu.
Şimdi ekran bu.
Evet.
Bana doğru dönün.
Evet.
Şöyle dönün.
Tamam, dönelim.
Hatta şöyle
Bakıyorum.
Ya anne.
çekeceğim.
Bir dakika, hemen söylüyorum.
Evet, çünkü o tarafa doğru döndü.
İpek bu tarafa doğru dönersen çok güzel olacak.
Anne.
Pozumuz.
Elimi çek.
Bakıyoruz. Evet, o komple kaydediliyorsa ona kapak resmi yapabilirim. Sizlerle birlikte olduk. Bir dahaki Zepeto oyunlarında tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın diyelim mi arkadaşlar? Perili Köşk'te hoşçakalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Teşekkürler. Hoşçakalın.
Like like.
Hoşçakalın.